Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün inşallah emsile derslerimizin sekizincisiyle beraberiz. Bu dersimizde diğer derslere nazaran daha fazla fiil çekimleri göreceğiz. Bunlar tekid-i nefi istikbal, emri gayip, nehi gayip, emri hazır ve nehi hazır fiillerinin çekimini bugün halledeceğiz inşallah. Şimdi dersimize geçmeden önce bir önceki dersimizi kısa bir şekilde tekrar edelim. Tekrarda fayda var. Hem hatırlamış da oluruz. Biz bir önceki dersimizde cehd-i mutlak, cehd-i mutlak, cehd-i mustagrak, nefi hal ve nefi istikbali görmüştük değil mi? İzlemeyen arkadaşların yukarıda çıkan karttan izleyip daha sonra bu dersi izlemesini tavsiye ediyorum. Biz cehd-i mutlak ve cehd-i mustagrak'ın fiil muzariye bitiştiklerinde müfretlerde harekeyi silip cezmi getirdiğini, tesniye ve cemilerde ise nunun nisveler hariç tabi nunlara hazfettiğini, sildiğini açıklamıştık. Daha sonra ise lem ile lemma arasındaki farkı açıklamıştık. Nefi hal ve nefi istikbalde ise yine aynı şekilde fiil muzarinin başına geldiklerinde uslu terbiyeli çocuk olduğundan fiile dıştan herhangi bir değişim yapmadıklarını, nefi halin şimdiki zamanda olumsuz ettiğini, nefi istikbalin de gelecek zamanı olumsuz yaptığını söylemiştik. Son olarak da bunların hepsinin meçhulü muzarinin meçhul yapılış metodu ile aynı olduğunu söylemiştik ve dersi bitirdik. Evet. Bugünkü dersimizde ise ilk olarak tekid-i nefi istikbali göreceğiz biz. Ne bu tekid-i nefi istikbal derseniz hemen açıklayalım kardeşlerim. Tekid-i nefi istikbal vurgulu olumsuz gelecek zaman demek. Yani gelecekte bir işin meydana asla gelmeyeceğini ifade eden fiile biz tekid-i nefi istikbal diyeceğiz.
Nasıl yapılır derseniz bakın gördüğünüz gibi başına len edatı getirerek yapılır. Ve bu len edatı muzari fiilimize bir takım değişiklikler uğratır. Aynı lem ve lemmada olduğu gibi. Lem ve lemmada nasıl oluyordu? Müfretlerde harekeyi götürüp yerine cezmediyordu. Tesniye ve cemide ise nunu hazfediyorduk değil mi? İşte bunda ise tek bir değişiklik var. Müfret sigalarında harekeyi fetha yani üstün yapıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Tesniye ve cemilerde ise nun-u nisbeler hariç yine aynı şekilde bakın bu nun-u nisbelere hiç dokunamıyoruz. Çünkü iraplık alameti o zaten. Nun nisbeler hariç nunu hazfediyor, siliyor dedik. Anlam olarak baktığımızda ise yensuru yardım ediyor manasındayken len yensura asla yardım etmeyecek manasında kullanılır. Şimdi hızlı bir şekilde çekimini yapalım hep beraber. Len yensura, len yensura, len yensuru, len tensura, len tensura, len yensurne, len tensura, len tensura, len tensuru, len tensuri, len tensura, len tensurne, len ensur, len nensur. Evet, şimdi çektiğimize göre parmak çekim metodu ile birkaç tane sigasını ve anlamını bulalım ve diğer fiilimize geçelim. Şimdi len tensuru'ya baktığımızda len tensuru ilk olarak hangi fiili çekiyoruz biz? Tekidi nefi istikbali çekiyoruz değil mi? Tekidi nefi istikbal. Peki çektiğimiz fiil malum mu meçhul mu derseniz bakın bunda da aynı şekilde malum ve meçhul metodu fiil muzarinin metodu gibi. Yani muzarat harfimiz damme oluyor. Aynı fiilimiz de fetha oluyor. Bakın muzarat harfimiz fetha ve aynel fiilimiz de damme olduğuna göre bu fiilimiz ne? Malum değil mi? O zaman binayı malum. Peki hangi parmak boğumumuzda bizim? Üçüncü parmak boğumumuzda değil mi? Onun için birincisi müfret, ikincisi tesniye, üçüncüsü cemi olduğundan biz cemi diyeceğiz. Sonra ise müzekker mi müennes mi cinsiyetine bakacağız. Bir bakın bizim kuş parmağımız müzekkerle başlıyordu değil mi? Müzekker, müennes, müzekker. Burada durduk. Müzekkerde durduk. Peki türü ne bunun? Yine aynı şekilde biz kuş parmağımızdan başladığımızda gayiple başlıyorduk değil mi? Gayip, gaibe, muhatap. Bakın muhatap diye durduk.
Cemi müzekker muhatap. Şimdi gelin hep beraber len tensurunun tekidi nefi istikbal, binayı malum, cemi müzekker muhatap olduğunu kontrol edelim. Len tensuru nerede bakalım? Len tensuru bakın burada. Len tensuru fiil muzari, tekidi nefi istikbal, binayı malum, cemi müzekker muhatap. Bakın biz de aynı şekilde bulduk değil mi? Şimdi manasını da bulup altına tekrar buradan gelip kontrol edelim. Len tensuru asla yardım etmeyeceksiniz siz erkekler diyeceğiz değil mi? Niye böyle diyeceğiz? Çünkü hem müzekker olarak gelmiş, hem cemi sigasında gelmiş, hem de tekid nefi istikbal. O zaman asla yardım etmeyeceksiniz siz erkekler değil mi? Gelin hep beraber kontrol edelim. Manası elbette yardım etmeyecek sizler cemi hazır erler gelecek zamanda. Bak anlam bütünlüğü olarak aynı anlamı taşıyoruz değil mi? Bir tane daha fiil bulacak olursak len tensura'ya bakalım. Şimdi bunların müfret tesniye sigaları aynı ama bizim bakacağımız muhataba sigasındaki len tensura. Şimdi hangi fiili çektiğimizi biliyoruz biz. Tekidi, nefi, istikbal. Tekidi, nefi, istikbal binasının malum olduğunu da biliyoruz. Peki bu hangi buğumda parmağımızın? İkinci buğumunda değil mi? O zaman tesniye, müzekker mi müennes mi olarak baktığımızda biz buranın müzekker, müennes, müzekker, müennes. O zaman biz müennes parmağımızı çekiyoruz. Tesniye, müennes. Fiilin türünü öğrenmek istediğimizde biz kuş parmağımıza gayble başlıyorduk değil mi? Gayip, gaybe, muhatap, muhataba şekline devam ediyorduk. O zaman burası da muhataba parmağımız, bizim işaret parmağımız. Muhataba yazalım. Gelin hep beraber bakalım şimdi len tensura'nın tekidi nefi istikbal binayı malum tesniye müennes muhataba olduğuna bakalım. Bakın len tensuramız burada. Fiil muzari. İsterseniz tekid nefi istikbalin başına fiil muzari de ekleyebilirsiniz. Tekid nefi istikbal binayı malum tesniye müennes muhataba. Bakın biz de aynı şekilde böyle bulduk.
Ben bu yirmi dört siganın hepsinin çekimini şimdi burada yapsam hem videomuzun süresi yetmeyecek hem de çok uzun vakit süreceğinden usanma olacağını düşünüyorum. Onun için birkaç tanesini ben bu parmak çekim metoduyla yapıyorum. Geri kalanlarını da siz kendiniz uğraşıp çabalayın diye size bırakıyorum. Anlaşıldı değil mi? Şimdi len tensura'nın bir de manasına bakalım. Çektiğimiz fiil tekil nefi istikbal olduğundan gelecek zamanda bir işin asla olmayacağını bildiriyor. O zaman asla yardım etmeyeceksiniz siz ikiniz kadınlar olarak. Asla yardım etmeyeceksiniz siz ikiniz kadınlar şeklinde söyleyelim. Bakalım Osmanlıcasında da doğru mu söylemişiz? Manası elbette asla aynı mana yardım etmeyeceksiniz sizler iki hazır hatunlar gelecek zamanda. Bakın manasını da bu şekilde bulduk parmak çekim metoduyla. Şimdi fiilin meçhulüne geçelim isterseniz. Fiilin meçhulüne gelince yine aynı şekilde muzari fiilimizin meçhul yapım metodu gibidir. Biz fiil muzarimizi nasıl meçhul yapıyorduk? İlk olarak muzarat harfini meçhul, daha sonra da aynel fiilini meftuh yani fethali yapıyorduk değil mi? İşte burada da aynı metodu kullanarak yapacağız. Şimdi bu metodu uyguladığımızda nasıl olur? Bakın muzaraat harfimizi ötüre, aynel fiilimizi fetha yani üstün yapıyoruz. O zaman len yunsara olur değil mi? Buradan da birkaç tanesinin anlamına bakıp diğer bir fiilimize geçelim. Şimdi len yunsara fiilimize baktığımızda len yunsara fiil muzari tekidi nefi istikbal binası meçhul müfret müzekker gayip. Manası elbette yardım olunmayacak bir gaib er gelecek zamanda. Len yunsara fiiline bakacak olursak yine fiil muzari tekidi nefi istikbal binayı meçhul tesniye müzekker gayip manası elbette yardım olunmayacak iki gayip erler gelecek zamanda. Biz len yensura fiilini çektiğimizde asla yardım etmeyecek iki gayip erler diyorduk değil mi? İşte burada asla yardım olunmayacak şeklinde tercüme ediyoruz. Evet. Bunu da söyledikten sonra emr gayip fiilimize geçelim. Emr gaybe geldiğimizde emr gayip adı üstünde emir. Emir etmek. Gayip de yanımızda olmayan demek. O zaman yanımızda olmayan birini emretmek diyoruz biz emr gaybe. Bunu şöyle düşünün. Mesela yanınızda bir arkadaşınız var ve siz onun aracılığıyla arka, diğer bir arkadaşınıza iş vereceksiniz, bir şey söyleyeceksiniz. Mesela ne dersiniz?
Ona söyle yapsın, Ahmet'e söyle gitsin gibi şekilde kullanırız biz emri gaybi. Bu emri gayb fiili müzekker gayb ve müennes gaybe sigalarında gelir sadece ve geldiğinde cehd mutlak ve müstagrak gibi müfretlerde harekeyi, tesniye ve cemilerde, bakın tekrar söylüyorum, nunun nisve hariç, tesniye ve cemilerde nunu hasfeder. Şimdi hızlı bir şekilde çekimini yapıp meçhulüne geçiş yaparım. Liyensur, liyensura, liyensuru, litensur, litensura, liyensurna. Manası emr gayib, binay malum, müfret, müzekker gayib. Manası yardım etsin bir gayip er gelecek zamanda. Litensura baktığımızda emr gayip, binay malum, müfret, müennes gaybe. Manası yardım etsin bir gayip hatun gelecek zamanda. Yine bu şekilde geliyor. Meçhulüne baktığımızda ise meçhulü aynı. Muzarinin meçhul yapılış metoduyla aynı. Manası nasıl olur derseniz hemen liyensur'un altına baktığımızda manası yardım olunsun bir gayip er gelecek zamanda veyahut litunsara baktığımızda manası yardım olunsun bir gaibe hatun gelecek zamanda şeklinde kullanılıyor. Bakın tekrar söylüyorum. Videomuzun süresi uzun olmaması için ben bunların tek tek altlarını, çekimlerini yapmıyorum. Ama sizin bunları bu dersi izledikten sonra gidip tek tek çekmeniz ve ezberlemeniz gerekecektir diyorum ve diğer fiilimize geçiyorum. Nehy gaibe geldiğimizde emri gaible tek farkı o işten nehy olunmamızı. Hemen biz diyoruz emri bil ma'ruf nehy anil münker diyoruz ama iyiliği emredip kötülükten sakındırmak diyoruz değil mi? Nehy anil münker. Münkerden nehy etmek. İşte burada da emirle beraber o işten nehy olunmasını söylüyoruz. Yani o işten karşımızda olmayan üçüncü şahsı nehy etmek, uzaklaştırmak için biz bu sigayı kullanıyoruz. La yansur dediğimizde o zaman yardım etmesin şeklinde tercüme ediyoruz. Çekimine hemen bakalım. La yansur, la yansura, la yansuru, la tensur, la tensura, la yansurne şeklinde altı tane toplamda çekimi var. Altına da hemen bakalım birkaç tanesinin.
Nehi gayip, binay malum, müfret müzekker, gaib manası yardım etmesin bir gaib er gelecek zamanda. La yensuraya baktığımızda nehi gayip, binay malum, tesniye müzekker gayip manası yardım etmesinler. İki gayip erler gelecek zamanda. Bu şekilde kullanılıyor dedikten sonra nehi gaibin meçhulüne geçelim. Meçhulüne gelecek olursak meçhulü hepsinde olduğu gibi bu dersteki muzarininki gibi, yani muzarinin meçhul yapılış metoduyla aynı. Manası peki ne olur derseniz manası yardım olunmasın, la yunsar, yardım olunmasın şeklinde tercüme edilir. Bunun da çekimini yaptıktan sonra bir sonraki fiilimize geçelim. La yunsar, la yunsara, la yunsaru, la tunsar, la tunsara, la yunsarne, la unsar, la nunsar şeklinde gelir. La yunsarın altına baktığımızda nehi gayip, binay meçhul, müfret müzekker gaib manası yardım olunmasın bir gayip er gelecek zamanda. Evet, bunu da söyledikten sonra emr-i hazıra geçiş yapalım. Şimdi emr-i hazıra geldiğimizde bu derste gördüğümüz fiillerden farklı bir kalıpla geldiğini görmüş olacağız. Emr-i hazır, hazır olan, yani karşında olan birine emretmek manasında kullanılır. Şimdi biz bir fiili emr-i hazıra çevirmek istiyorsak ilk olarak emr-i hazır muzari fiilden yapılır. Bunu bir yere not alın. Unsur fiilinin muzarisi yensur değil mi? Yensuru fiilini biz emr-i hazır yapacağımız vakit ilk olarak muzaraat harfini atıyoruz. Bakın ilk olarak ne yapıyormuşuz? Muzaraat harfini atıyormuşuz. Burada gösterelim örnekli bir şekilde. Yensuru fiilimiz. Şimdi muzaraat harfimizi attık. Ne kaldı burada? Cezimli olan bir nun, sat, sara kaldı değil mi? Bakın böyle yaptıktan sonra fiilimizin başına bir tane hemze getiriyoruz. Hemzeyi getirdikten sonra bu hemzenin harekesi ne olacak derseniz bakın şuraya da harekeler koyayım. Aynel fiilin harekesi damme ise hemzemizin harekesi damme oluyor. Yok hayır, fetha veya kesre ise hemzenin harekesi fetha oluyor. Bak bunu not alın. Aynel fiilin harekesi damme ise yani ötre ise hemzemizi ötre, fetha veya kesre ise hemzemizin harekesi fetha olur. O zaman biz yensuru fiilimizden devam edecek olursak Muzaraat harfimizi attık. Başına bir hemze getirdik. O hemzenin harekesini aynel fiilin harekesine göre veriyorduk. İşte yensuru'da aynel fiilimizin harekesi ötre olduğundan hemzemize ötreyi verdik ve ne oldu? Unsuru oldu değil mi? Son olarak da lamel fiilimizi ne yapıyoruz? Cezm yapıyoruz. Ortaya çıkan tablo ne oluyor? Unsur şeklinde oluyor değil mi? Bakın söylediklerimi tekrar şöyle bir toparlayacak olursam, biz bir fiili emir yapmak istiyorsak fiil muzariden yapacağız. Fiil muzariden yapmazsak bakın mesela Nasara'dan yapsaydık hemen başına bir emze getirecektik. Aynel fiilin harekesine bakacak. Aynel fiilin harekesine burada fetha değil mi? O zaman ensar olurdu değil mi? Olmazdı. Onun için biz yensuru'dan yapacağız. Yensuru'dan muzaraat harfini attığımızda başına bir hemze getireceğiz. Getirdiğimiz hemzeyi aynel fiilin harekesine göre hareke vereceğiz. O zaman unsuru oluyor. Son olarak da lamel fiili cezim yapacağız ve unsur şeklinde yapacağız. Hızlı bir şekilde çekimini yapıp kaç tanesinin anlamına bakıp meçhulüne bakalım. Unsur, unsura, unsuru, unsuri, unsura, unsurne. Altlarına bakacak olursak emr hazır, binayı malum, müfret, müzekker, muhatap, manası yardım et sen. Bakın direkt muhatabına söylüyor. Bir hazır er gelecek zamanda. Evet, bunu da böyle yaptıktan sonra şimdi meçhulüne geçelim. Meçhulüne geldiğimizde bu fiilimizin meçhulü ise emr gaibin meçhulünün devamı gibi düşünün. Bizim emr gaibimizin meçhulü neydi? Li yunsardı değil mi? İşte aynı şekilde li tunsar diye devam ediyor bu. Meçhulü nasıl olmuş derseniz başına li gelmiş. E, çekimi de li tunsar, li tunsara, li tunsaru, li tunsari, li tunsara, li tunsarne, li unsar, li nunsar şeklinde geliyor. Altıda göstereyim size. Li unsar, li nunsar. Evet. Manası ne olur derseniz manası yardım olunsun bir hazır er şeklinde olur. Nehi hazır olan la tensura geldiğimizde bu fiil de nehi gaibin devamı gibidir. Gaibde biz la yensur dedik değil mi? İşte bu la yensur dediğimiz emr gaibin devamı olarak la tensur şeklinde de düşünebiliriz. Şimdi hızlıca çekimini yapalım. La tensur, la tensura, la tensuru, la tensuri, la tensura, la tensurne şeklinde geliyor. Manasına bakacak olursak birkaç tanesinin manası hep baştan başlıyoruz. Bu sefer de en sondan başlayalım. Nehi hazır, binayı malum, Cemi müennes muhataba manası yardım etmeyecek misiniz sizler cemi hazıra hatunlar gelecek zamanda şeklinde söylüyoruz. Hemen bunun da meçhulüne bakalım ve dersi bitirelim. Meçhulüne geldiğimizde emri hazırda olduğu gibi bakın mütekellim zamirleri burada bizi karşılıyor. Emri hazırda belirtmemiştim. Onu da belirteyim burada. Anlamı ise nasıl olur? La tunsar dediğimizde yardım olunmasın şeklinde tercüme ederiz. Çekimini yapıp dersi burada bitirelim. La tunsar, la tunsara, la tunsaru, la tunsari, la tunsara, la tunsarne, la unsar, la nunsar şeklinde geliyor dedikten sonra evet. Şimdi sıra sende sorularına geldiğimizde burada yazılan beş tane fiilimizi çekimlerini yapıp Telegram hesabımızda bu dersi yayınlandıktan sonra bir form göndereceğim. İsteyen arkadaşlar o forma çekimini yapıp gönderebilirler diyorum. Ve son olarak tikimizde atıp dersimizi bitirelim. Biz bugün tekid nefi istikbal, emir ve nehileri gördük değil mi? Hamdolsun o da bitti. Ve bu derste de not aldığımız varsayarak kısmımıza tik atıyorum. Ve bir sonraki dersimizde görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın. Selamun aleyküm.